Merhabalar sevgili İzle ve Öğren kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu ile Halil İbrahim Ceyhan evliliklerinde yeni bir sayfa açtı. Dergi dünyası son dönemde yine heyecanlı günler yaşıyor. Bu kez gözler, uzun süreli ilişkileriyle sık sık gündeme gelen iki başarılı oyuncu Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'da. İlişkileri boyunca fırtınalı dönemler geçiren, zaman zaman ayrılık dedikodularıyla sarsılan çift, bu kez çok farklı ve umut verici bir haberle gündemde. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan evliliklerinde yeni bir sayfa açarak hem hayranlarını hem de magazin dünyasını şaşırttı. Her iki taraf da şimdiye kadar özel hayatlarını gözlerden uzak tutmayı tercih etti ve basına sık sık poz vermek yerine ilişkilerini daha özel bir şekilde sürdürmeyi tercih etti. Ancak son dönemde ikili arasında yaşanan anlaşmazlıklar, medyadaki ufak tefek göndermeler ve sosyal medya paylaşımlarındaki mesafeli ifadeler, çiftin evliliklerinde ciddi sorunlar yaşadığı yönündeki söylentileri körükledi. Özellikle bazı kaynaklar, çiftin bir süredir ayrı evlerde yaşadığını ve birbirlerine vakit ayırmak istediklerini iddia etti. Ama tüm bu karmaşa yerini dinginliğe ve yeniden kurulan bağlara bıraktı. Küskünlükleri geride bırakma yolunda ilk adımı atan kişinin Sıla Türkoğlu olduğu iddia edildi. Halil İbrahim Ceyhan'ın içe dönük yapısını bilen Sıla, uzun süren bir yüzleşme ve duygusal sohbetin ardından geçmişteki hataları telafi etmek için karşılıklı olarak anlaştılar. Bu yüzleşme, ilişkilerinde bir dönüm noktası oldu. Eski defterleri kapatıp yeni bir başlangıç yapmanın zamanı gelmişti. Çifte yakın kaynaklar evdeki havanın tamamen değiştiğini iddia ediyor, birlikte daha fazla zaman geçiriyorlar ve hatta balayına tekrar çıkmak gibi kısa tatiller bile planlıyorlar. Özellikle Sıla'nın ailesiyle ilişkilerinin güçlenmesi ve Halil'in kariyerine daha destekleyici yaklaşması, çiftin aşkının daha olgun ve gerçek bir temele oturduğunun göstergesi olarak yorumlanıyor. Bu değişim sadece ilişkilerine değil kariyerlerine de yansıdı. Birlikte çalıştıkları projelerde ilişkilerinin daha da derinleşti. Artık sahne arkasında daha barışçıl ve destekleyici bir tablo çizdikleri söyleniyor. Oyuncu arkadaşları ve ekip üyeleri aralarındaki buzların erimesiyle birlikte çalışma ortamının daha olumlu hale geldiğini söylüyor. Hatta ikilinin ileride bir filmde başrol oynayabileceği yönünde kulis konuşmaları bile yapılıyor. Sıla Türkoğlu'nun yakın çevresine söylediği, "Artık geçmişte yaşamak istemiyorum. Her şeyi affettim ve yeni bir başlangıca inanıyorum" sözleri, bu sürecin ne kadar samimiyetle yaşandığının göstergesidir. Halil İbrahim Ceyhan ise her zamankinden daha sessiz kalsa da son röportajında durumu şu sözlerle özetledi: "Hayatta inişler ve çıkışlar vardır. Önemli olan aynı yöne bakmaya devam etmektir." Sonuç olarak magazin dünyasında pek görülmeyen bir olgunlukla evliliklerini yeniden yapılandıran ikili, sadece aşklarıyla değil, bu süreci nasıl yönettik